Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piyasaları analiz edelim. Daha sonrasında geçenki videomuzda özellikle Patex'i ve diğer altcoin'lerden oluşan, yani yoğun alım yapmış olduğum coin'leri söylemiştim. Bununla ilgili yanlış anlaşılmalar da olmuş. Sanki ivendpay ile ilgili mesela olumsuz konuşuyor gibi anlayan arkadaşlarımız olmuş. Bunları düzeltelim arkadaşlar bu videomuzda. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar her videomuzda söylediğim gibi Twitter kanalımızda sürekli çekilişlerimizi yapıyoruz. Ve her ay üç tane sıkı takipçimize arkadaşlar bu sıkı takipçi etkinliklerinde işte retweet oranı, beğeni oranı, fakat en önemlisi yorumlarla katılım çok çok önemli tweetlere, yorumlara dikkat ediliyor genelde arkadaşlar. Bakın özellikle söylüyorum. Sizler de en sıkı takipçi olup her ay arkadaşlar ellişer dolar ödül kazanabilirsiniz. Bundan dolayı Twitter kanalımızı takip etmenizi öneriyorum sizlere. Expert alt tire para şeklinde geçiyor. Ayrıca birçok arkadaşlar whitelist gibi, daha sonrasında son gelişmeler gibi haberleri de buradan sizlere duyuruyorum. Hemen şimdi Bitcoin'e gelelim. Bitcoin'de neler oluyor bugün? Bugün biraz yükselişli gidiyoruz. Fakat baktığımızda önceki yükselişlerle tam arkadaşlar böyle o beklediğimiz sert yükseliş manasında bir yükseliş olmadığını gözlemliyoruz. Özellikle şurada yirmi beş Şubat'ta bildiğiniz gibi çok sert bir yükseliş yapmıştı ve dirençleri hızlı bir şekilde kırmıştık baktığımızda. Fakat bugün videoyu çekmeden önce ben Bitcoin'de normal stabil bir seyir vardı. Fakat şu anda baktığımda biraz daha yükseldiğini gözlemliyorum. altmış üç bin yüz yetmiş dört doları şu anda direnç olarak kullanıyor. Bildiğiniz gibi burasının bizler için önemli bir destek olduğunu söylemiştim. Fakat bunun altında seyrettiği için şu anda bunun üzerine çıkana kadar haftalık kapanışta şu anda burası bizler için direnç olarak vazife görüyor. altmış üç bin yüz yetmiş dört dediğim gibi direnç noktası, elli bir bin iki yüz altı dolar da benim arkadaşlar Bitcoin'de özellikle beklemiş olduğum en dip nokta. Yani düşerse buradan artık döner ve ciddi manada yükselişe geçer dediğim bir nokta. Bu tamamen şahsi fikrim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil, kesin bir şey de değil. Yani elli bir bine inmeyebilir. Buradan arkadaşlar belki yukarı yönlü çok sert bir şekilde harekete de başlayabilir. Fakat en dip olarak nereyi bekliyorsunuz? Siz nerede artık all-in girmeye başlarsınız diyen arkadaşlarımız için de elli bir bin iki yüz altı dolar arkadaşlar benim en dip beklenti noktam Bitcoin'de. Bitcoin'in dominansında da şu son yükselişten beraber arkadaşlar baktığımızda biraz yükseliş olduğunu gözlemliyoruz. Şu anda yüzde elli beş nokta yirmi bire tırmandı.
Altcoin Market Cap'te baktığımızda da elli günlük ortalama hala yüz günlüğün üzerinde yer alıyor. Yani altcoin Market Cap'te de yükseliş emareleri bulunuyor. bir trilyon dolar seviyelerindeyiz şu anda. Baktığımızda arkadaşlar burada da yine bir direnç olduğunu, yani bir trilyon dokuz milyar dolar seviyesinde de bir direnç olduğunu gözlemliyoruz. Yani altcoin Market Cap'te de sert hareketler her an gelebilir. Çünkü bildiğiniz gibi bayağı bir uzun süredir artık insanlar sıkılmaya başladılar. on üç Nisan'dan beridir, yani tam bir ay oldu. Bir aydır bu aralıkta gidip geliyoruz. Bitcoin'de baktığımızda da zaten en son yükselişten sonra düşüş geleli ve akümüle olalı da yine tam bugün bir ay olduğunu gözlemliyoruz. Yani bu aralıkta seyrediyor arkadaşlar bir ay süresince tam. Yani sabretmek dediğim gibi gerçekten çok zor. Bazı arkadaşlarımıza hak veriyorum. Yani iki günde üç günde ya bu niye hareket etmiyor diyenler de olabilir. Çünkü böyle bir hareket beklememiz, yani sert bir yukarı sert bir aşağı hareket beklememiz bazen dört beş ayı bulabiliyor. Bu da gerçekten birçok kişinin sabır gösteremeyeceği bir zaman süreci arkadaşlar. Korku seviyesinde aslında bugün benim dikkatimi çeken gelişmeler var. Bugün baktığımızda elli yedi puandayız ve dün elli altı puandaydık. Aslında şuradan baktığımda yirmi üç Ocak'taki korku seviyesine neredeyse geri döndük arkadaşlar. yirmi üç Ocak'ta Bitcoin fiyatı neydi? Buradan hemen sizlere göstereyim. yirmi üç Ocak'ta arkadaşlar Bitcoin fiyatı buralardaydı. Yani otuz dokuz bin üç yüz yetmiş dolar seviyelerindeydik ve insanlar dediğim gibi en çok o zaman korkmaya başlamışlardı. Fakat baktığımızda neredeyse Bitcoin'in otuz dokuz bin dolardaki olduğu korku seviyesiyle şu anda aynı korku seviyesinde seyrediyor. Yani insanlar tamamen ikilemdeler şu anda. Az sonra bir haberimiz var. Burada da zaten sizlere göstereceğim. İnsanlar arkadaşlar şu anda ne yapacağını bilmiyor. Yani satsam çıksam mı zararına, yoksa yeniden giriş mi yapsam, daha fazla giriş mi yapsam şeklinde şu anda tam bir ikilem havası hakim arkadaşlar piyasada. Yani dediğim gibi biz sabrediyoruz. Biz gerekirse bir senede iki senede sabrederiz. Fakat bazı arkadaşlarımız da dediğim gibi bu sabır söz konusu değil. Her şeyde bir panik yapma durumu söz konusu. Zaten az sonra ivendpay olayında da anlatacağım sizlere. Yani ben anlam veremedim. Ben elimdeki ivendpay'leri çıkardım demedim ya da başka bir şey demedim. Ama bazı arkadaşlarımız ivendpay'i kötüledi. ivendpay'leri satalım, diğerlerine geçelim şeklinde hareket edenler olmuş. Ve videodan sonra ivendpay fiyatında düşüş geldi bir nebze de olsa. Yani dediğim gibi ben buna anlam veremiyorum. Yani bir videoyu izleyip de hemen panik yapıp elinizdekileri çıkartmayın arkadaşlar. Benim elimdeki altcoin'lerin hepsi duruyor. Sadece son videomuzda üç tane söylemiş olduğum altcoin sizlere biraz daha fazla alım yaptım. Yani mesela diyelim ki diğer altcoin'den elimde iki bin dolar üç bin dolarlık varsa bu altcoin'den on bin dolarlık on beş bin dolarlık aldığımı söyledim. Yani bunda da hepsini sattım, tamamen bunlara geçtim gibi bir şey söz konusu değil. Bunu da düzeltmek istiyorum. Coin üç yüz altmışa baktığımızda Komple piyasa ben videoya başlamadan yarım saat öncesinde kırmızıydı arkadaşlar. Fakat şu anda komple piyasa Bitcoin'in yükselişiyle beraber yeşile geçtiğini gözlemliyoruz. Aslında çok ciddi manada bir yükseliş değil fakat piyasayı hareketlendirmeye yetiyor. Şuradan baktığımda mesela bugün en düşük fiyat olarak altmış bin dolar seviyelerindeyken şu anda altmış iki bin altı yüz dolar seviyelerinde. Bizim için önemli olan şu altmış üç bin yüz yetmiş dördü kırıp daha sonrasında altmış altı bin dolar seviyesini kırması. Belki bu da bir saatin içerisinde gerçekleşir. Bazen çok yüklü alımlarla çok sert yukarı çıkabiliyor Bitcoin bildiğiniz gibi. Coin Market Cap'te baktığımızda da şu anda Bitcoin ve Ethereum'un piyasanın yüzde yetmişine hakim olduğunu gözlemliyoruz. Yani piyasadaki paranın iki trilyon iki yüz seksen milyar doların arkadaşlar yüzde yetmişi Bitcoin ve Ethereum'da bulunuyor. Daha sonrasında Tether, B N B ve Solana geliyor. Toncoin'e baktığımızda da Dogecoin'i de geçtiler ve sekizinci sıraya tırmandılar. Gerçekten de güzel ilerliyor Telegram'ın coin'i. Şimdi ivendpay haberlerine gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi son videomuzdan bu yana ivendpay'de daha da bir düşüş geldi. Bizim videomuzun hatta tarihine bakalım bir arkadaşlar. Tarihi ne zamandı? iki gün önceydi. iki gün yani cuma günü bir video paylaştık bildiğiniz gibi ve ivendpay'e de hemen şuradan tekrardan baktığımda arkadaşlar cuma günkü fiyatına bir bakalım. Sert bir düşüş mü geldi arkadaşlar? Evet, cuma günü sıfır nokta sıfır otuz dokuz dolar seviyesindeyken şu anda neredeyse ön satış fiyatına geldiğini gözlemliyoruz. Şuradan sonrasında sert bir kırılım aşağı yönlü geldiğini gözlemliyoruz. ivendpay'in tamamı dolaşımda derken ben sizlere bunun arkadaşlar tamamı kullanıcılarda şeklinde bir şey söylemedim. Ekibin elinde hala ciddi bir adeti var. Yani tamamı dolaşımda derken vestinglerin artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz anlamında söylemiştim. Ve fiyat şu anda ön satış fiyatına geldi neredeyse. Ön satışta ivendpay sıfır nokta sıfır üç dolardan satılmıştı. Şu anda da sıfır nokta sıfır üç dolar seviyesinde. Benim elimde arkadaşlar beş bin dolara yakın bir ivendpay var. Fiyat daha da aşağıya inerse ivendpay'den tabii ki ekleme yapıp ortalamamı düşüreceğim arkadaşlar. Belki bir beş bin dolarlık da alım gerçekleştiririm. Özellikle ön satış fiyatının altına inerse. Hemen mesela bir diğer arkadaşlarımızın merakla beklediği coin B R C Starter. B R C Starter'ı da yine arkadaşlar panikle elinden çıkaran arkadaşlarımız olmuş. B R C Starter'da da yine elimde şu anda belli bir miktarda var. Ortalama düşürmek için de ön satış fiyatı sıfır nokta on sekiz dolardı. Şu anda sıfır nokta yirmi beş dolarda. Eğer sıfır nokta yirmi dolar seviyelerine gelirse buradan bir elimdeki adet kadar daha alım yapıp ortalamamı yarı yarıya düşürmüş olacağım arkadaşlar. Fakat dediğim gibi son videomuzda biraz yanlış anlaşılmalar olmuş. Sanki elimdeki altcoin'lerin tamamını satmışım gibi Arkadaşlar elimde sepetlerimizde vermiş olduğum altcoin'lerin hepsi bulunuyor. Buna özellikle söylemek istiyorum. Ama kiminden beş yüz dolar, kiminden iki bin dolar, kiminden beş bin dolar bulunuyor. Sadece son videomuzda vermiş olduğum işte Patex gibi, Serenity Shard gibi coinlerden biraz daha fazla bulunuyor. Onlar da dediğim gibi tamamen market cap'in düşük olmasından kaynaklı olarak. Arkadaşlar şimdi önemli haberlere baktığımızda bir analistin altcoin piyasası yeni bir ralliye mi hazırlanıyor şeklinde bir haberimiz var. Ve şu anda insanların açgözlülük puanında inançsızlık aşamasında olduklarını, yani az önce ben söylemiştim ya sizlere, insanlar satsam tamamen zararına çıksam mı yoksa buradan ortalama düşürsem mi diye tam bir ikilemdeler. Bu kişi de arkadaşlar bunun aynısını söylüyor. İnsanlar şu anda alsam mı satsam mı şeklinde bekliyorlar ve piyasa değeri şu anda inançsızlık aşamasında diyor. Bunu tarihsel olarak patlayıcı bir rally izleyebilir diye söylüyor. Çünkü daha önceki hareketlerde de bu şekilde bir patlama gelmişti yukarı yönlü. Eğer tabii ki olumsuz bir haber düşmezse piyasaya, işte bir dava açıldı haberi gibi ya da şu ülke yasakladı haberi gibi kripto paralarla ilgili F U D yaratacak bir haber gelmezse sene sonunda beklentimiz zaten yukarı yönlü gitmesini bekliyoruz. Hem altcoin market cap'in hem Bitcoin'in arkadaşlar. Hemen bir diğer habere baktığımızda da kripto para yasa tasarısı bu hafta T B M M'ye sunulması bekleniyor. Bildiğiniz gibi birçoğumuz Ocak ayından beridir yasa tasarısını bekliyoruz. Ben ilk yasa tasarısında vergi geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece borsaları düzenleyici etmenler olacağını, işte sermaye piyasasının belirli şartlar getireceğini borsalara düşünüyorum. Daha sonrasında ikinci aşamada kullanıcılara vergi sistemi gelebilir. Fakat dediğim gibi ilk aşamada biraz piyasayı düzenleyici hareketler olacağını düşünüyorum. Bununla ilgili de panik yapmadan beklemeye devam ediyoruz. Bakalım yeni kripto para yasa tasarısı Türkiye'ye artı olarak mı yansıyacak, eksi olarak mı yansıyacak? Bunu zamanla gözlemleyeceğiz. Sizlerle genel olarak bir piyasayı analiz etmek istedim ve bir önceki videomuzdaki yanlış anlaşılmayı düzeltmek istedim. Dediğim gibi ben elimdeki altcoin'lerde özellikle I C O fiyatlarını takip ederim. I C O'da çıktığı fiyatın altına inerse kesinlikle ortalama düşürürüm. Eğer projede kaliteli ise tabii ki, eğer proje kalitesizse zaten o projeden uzaklaşırım. Elimdekini de bazen zararına çıkarttığımda olabiliyor. Fakat şu anda son videolarımızda sepetlerde vermiş olduğum altcoin'lerin hepsinden arkadaşlar ama çok ama az elimde bulunuyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.